Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, üniversitelerden dolayı vizeler, sınavlar, finaller, üst üste uygulama sınavları gelince benim de video çekmeye vaktim kalmamıştı. Ben de bugün e, birlikte güzel bir vlog çekmek istedim. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere İkea'ya gidiyoruz. Ikea benim gezmeye doyamadığım, en çok sevdiğim yerlerden birisi. Aslında video çeksem mi çekmesem mi diye çok düşünmüştüm. Çünkü video editlemek, video çekmek çok uzun ve maharetli bir iş. Ama dedim takipçilerim siz çok istiyordunuz video çekmemi, çok özlediniz beni. Sürekli Ezgi neden video çekmiyorsun deyip duruyordunuz. Ben de bugün böyle bir alışveriş videosu çekmek istedim. Kusura bakmayın böyle saçım başım bayağı dağınık. Ee, üstüme hemen e, şöyle göstereyim neler giydiğimi. Bu kazağı o kadar çok seviyorum ki arkadaşlar. Çok tatlı ve böyle eski bir tarzı var bence. Altına da siyah kumaş bir tane pantolon giydim. Bu arada kusura bakmayın giyinme odamız da birazcık dağınık. Ee, daha toplayamadım tam. Ee, böyle arkadaşlar işte daha saçımı ve makyajımı yapmadım. O zaman hadi hep birlikte yapalım. Daha sonra da çıkarız. Şimdi arkadaşlar makyajımı yapacağım. Makyaj masama oturayım. Bu arada arkadaşlar eve geleli daha dört gün oldu. Ee, aslında daha önceden video çekecektim ama dediğim gibi video çekmek o kadar zahmetli, o kadar zor, editlemesi o kadar zor bir iş ki sınavlardan, finallerden e, vakit bulamadım açıkçası video çekmeye. Ama Instagram'dan bol bol paylaşım yaptım bununla ilgili. Beni takip edenler zaten biliyor. Takip etmiyorsanız da arkadaşlar takip etmeyi unutmayın Instagram'dan beni. Instagram'dan bin takipçiyi geçtik sonunda. İlk olarak güneş kremimi sürüyorum. Güneş kremi sürmeden dışarıya çıkmıyoruz tabii ki. Bugün havası bayağı güzel, yani günlük güneşlik. Birazcık soğuk olsa da. Bu arada Ankara daha sıcak, Yozgat bayağı soğuktu. Ben Ankara'nın daha soğuk olacağını düşünmüştüm ama e, düşündüğüm gibi olmadı. Güneş kremimi sürdüm. Kapatmayı unutmuşum hatta. E, şimdi hemen e, allığımı süreceğim. Bu arada fazla bir makyaj malzemesi getirmedim okuldan. Güneş kremi aldık. Allığı bu arada ben far olarak da kullanıyorum. Yani çok da güzel oluyor. Bence iki dakika pratik olarak. Bakın şimdi size göstereceğim. E, bu pastelin e, krem blush allığı. Kaç numara? kırk iki numara. Çok soran oluyor böyle kullandığım makyaj malzemelerini. Gördüğünüz gibi böyle elime sürdüğüm şeyi göz kapaklarıma far diye sürüyorum. Şu an birazcık yoğun oldu. Ben bunu dağıtacağım tabii ki. Böyle olmayacak. Şimdi aynı şekilde yanaklarıma da sürüyorum.
Ve dağıtıyorum. Farımla allığımı hallettim. Şimdi de bayağı fazla dağıttım herhalde. Hiç belli olmuyor. <laughs> Elimin ayarı olmadığını söylemiştim. Ee, göz pınarlarıma aydınlatıcı sürerim arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Yani ben aydınlatıcı olmadan çıkmam. Gördüğünüz gibi şöyle göz pınarlarıma küçük bir nokta şeklinde aydınlatıcı sürüyorum. Burnumun ucuna da sürüyorum. Sonra da elimle dağıtıyorum böyle. Ya şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyor. Ben bayılıyorum bu parlaklığı. Zaten beni tanıyanlar bilir, ışıl ışıl e, parlak şeylere bayılırım. Her şeyin böyle ışıl ışıldır, parlaktır. Burnumun ucundakini de şöyle dağıtıyorum. Makyaj yapmayı bilmeyen arkadaşlarıma o kadar çok şey öğrettim ki bildiğiniz ders veriyordum. Onlar şimdi benden daha güzel makyaj yapıyorlar. Maskaramı sürüyorum. E, yurttaki maskaramı getirmedim buraya. Bu birazcık daha eski bir maskara. Flormar'ın. Arkadaşlar rujum kaldı. Ruj süreceğim. Bu e, Like'ın e, bu ruja bayılıyorum. Gören herkes de soruyor zaten. beş yüz otuz dokuz numara. Ya çok güzel bir ruj yani. Muhteşem bir ruj. Şöyle göstereyim şu renk. Ayrıca Like'ın ürünleri genel olarak güzel. Bu da e, şey dudak kalemi. Kahverengi bir dudak kalemi. Ben kahverengi dudak kalemini e, birkaç ay önceye kadar kullanmıyordum. Ama şimdi vazgeçilmezim oldu. Dudakları çok güzel büyük gösteriyor. Bu kaç numarası peki? E, bu da sıfır bir E üç numarasıymış. Bu ikisini sürüyorum. Makyajım bitti. E, şunları da bağlayayım en son. Sonra da hazır olacağım. Çıkabiliriz artık. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Makyajım hazır. Ya o taraftan çok belli olmuyordu. Arkamdaydı ışık. Şimdi ışığı önüme aldım. Öyle belli oluyor. Görüyor musunuz ya? Ben çok bayılıyorum şu ışıl ışıl görüntüye. Çok güzel değil mi? Hadi şimdi hemen hazırlanalım ve gidelim. Ceketimle şapkamı alıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hazırım. Şapkamı da takayım. Ya ben bu şapkaya bayılıyorum. Elsiva'dan almıştım. Böyle çok tatlı bir şapka. Hem de montuma da aşırı uyuyor. Sanki görenler takım mı diyor. O kadar yani uyuyor. Ve bence bana çok aşırı yakışıyor.
Baksanıza. Çok yakışmamış mı? Hemen şunu da giyiyorum. Dışarısı bayağı güzel gözüküyor ama soğuk olabilir tabii. Önümü de kapatayım. Ve hazırım. Bu arada arkadaşlar sürekli bana Instagram'dan da şey buradan da soran oluyor. Hani ev turu bekliyoruz, ev turu falan diye. Ama hala bizim yine <laughs> eksiklerimiz var. Taşınalı altı ay oldu. Ama hala e, tam taşınamadık daha doğrusu. Çünkü hani sıfırdan dizdiğimiz için evi. Ya bilmiyorum ev turu çeksem mi çekmesem mi çok e, karar veremedim. Ama çekmemi illa istiyorsanız hani e, yorumlara daha çok yazarsanız belki çekerim. E, o konuda kararsızım. Çünkü böyle herkese evi göstermek istemiyorum açıkçası. Şuradan ugilerimi alıyorum. Bu arada çok kirlendi ugilerim yani. Anlamadım ama temizleyemedim de bunları. Asansörlerden aşırı tırsmaya başladım arkadaşlar. Biliyorsunuz çok fazla asansör düştü K Y K yurtlarında ve bizim K Y K yurdumuzda da asansör düştü. Yozgat'ta hem de iki defa düştü. O yüzden çok tırsıyorum açıkçası bu asansörlerden. Ama bizim asansörümüz daha güvenli olduğu için binebiliyorum. E, yurt asansörlerine asla binmiyorum bu arada. Şimdi yola çıktık arkadaşlar. Ee, ikea buraya bayağı uzak aslında. Yani yakın bir yer değil. Biz Ankara'nın bir ucundayız. O bir ucunda. O yüzden e, böyle gitmemiz bir saat falan alacak. O da en yakın mesafe olarak. Orada bu da Ikea'nın bir yastığı böyle kalpli. Ben bunu çok seviyorum. Elleri olan böyle bir yastık. Ya hala bitmedi yol. Çok sıkıldım yani. Evet arkadaşlar, şu an şöyle göstereyim. Ikea'dayız. Şimdi A V M'nin girişine geldik. Antolium A V M. Evet, Antolium A V M'nin içinde bu ikea. Şimdi giriyoruz.
Şimdi Ikea'ya girdik arkadaşlar. Ee, gerçekten yine ikea her zaman gibi çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Gezmeye başlıyoruz. Yine böyle her bir yerde showroomlar bulunuyor böyle. Minik minik bir artı bir ev tarzında. Mutfağı, banyosu böyle. Bu kapı nereye açılıyor? Açılmıyor. Burada kapı yok. Çok ikea gezdim. Ikea'nın koşulsuz şartsız en rahat koltuğu bu. Şuna bakar mısınız? Ay çok rahat. Fiyatı otuz dokuz bin T L'ymiş. Ay ben burada uyurum ya. <laughs> Gerçekten uyurum. Çok rahat. Bir de sallanan koltuklara oturayım. Ya çok güzel. <laughs> Bayılıyorum ya bunlara. Bunun fiyatı ne kadar? beş bin üç yüz T L. Güzelmiş. İlk Ikea'ya girdiğimizde böyle koltuklar, kanapeler var. Çeşit çeşit. Hepsi çok güzeller ya. Bir de böyle koltukları çok tatlı şeylerle, yastıklarla dizayn ediyorlar. Ama şu kırlentin fiyatının beş yüz T L olması şaka mı? Çok pahalı bence. Bir tane kırlent. Tamam çok güzel uyumuş ama beş yüz T L olması bence pahalı geldi bana. Ikea'yı gezmeyi çok seviyorum nedense yani bilmiyorum ama bir sürü içinde farklı farklı şeyler var. Yani ihtiyacın olan her şeyi bulabiliyorsun ve çok da güzel. Ya çok tatlı değil mi? Şu duvar desenine bayıldım. Hem mavi hem beyaz. Çok şık geldi bana. Zaten bu tarzı sevdiğimi biliyor herkes. Hep böyle gösteriyorum. Country tarza bayılırım. Şimdi bir tane bir artı bir evi böyle dizayn etmişler ve bu eve bayıldım. Ben bu evde yaşarım gerçekten. Ahşapla gri'nin uyumuna da çok bayılıyorum. Şöyle göstereyim. Hemnes divanı koymuşlar. Bu divanı da bayılıyorum zaten. Aslında almak istiyordum odama ama e, çok büyük. Açılınca falan çok yer kaplıyor. Daha sonra şöyle bir banyosu falan var. Tam böyle bekar evi ve çok güzel. Şöyle de bir yatak odası var. Bu tam benlik yalnız. Gerçekten benlik.
Şu siyahın asilliğine bakar mısınız? Siyah ve gold'un güzelliği peki. Bu mutfağa kalp bıraktım. Çok güzel. Ikea'da hep böyle yapay yiyecekler oluyor. Gerçek gibi yani. Ya bayılıyorum böyle gezmeye. Çok güzel mutfaklar var. Mutfak bölümündeyiz şu an. İnsanların video bakarken bana tuhaf tuhaf bakmaları çok garibime gidiyor. Nasıl onlar bana tuhaf tuhaf bakıyorlarsa ben de onlara tuhaf tuhaf bakıyorum. Sanki karşılarında ayı, ayı oynuyormuş gibi bakıyorlar bana. E tabii bu beni gerçekten çok sinir ediyor ama umurumda bile değil. Çok güzel bir yatak odası daha. Şu makyaj masasıyla e, benim aldığım makyaj masası arasında kararsız kalmıştım hangisini alsam diye. Bu da çok güzeldi aslında ama çok yer kaplıyor. Yani biraz fazla büyük bence. Benim makyaj e, masam birazcık daha küçük. O yüzden onu almıştım. Bu da çok güzel bu arada. Country tarzda. Şu aynalar da çok güzel. Ikea'daki en sevdiğim bölüme geldim. Çünkü bu aynaya bayılıyorum. Çok güzel göstermiyor mu? Şu ışıkları falan şöyle olmasına bayılıyorum ya. Aşırı güzel gösteriyor bu ışıklar. Şimdi çocuk ve bebek bölümüne geldik. Benim en sevdiğim bölüm burası. Bebekleri çok seviyorum zaten. O yüzden ebeliği seçtim. <laughs> Şuna bakın, çok güzel değil mi? Uzay konseptiyle yapmışlar. Aşırı güzel. Ikea'ya herhalde bir uzay konsepti gelmiş. Şimdi peluş oyuncakların yanındayım. Şunun tatlılığına bakın. Gerçekten çok tatlı. Şöyle göstereyim size. Karnım aşırı acıktı derken sonunda yemek bölümüne gelebildik. Buraya asıl gelmemin sebebi tabii ki de İsveç köfte. İsveç köfteye bayılıyorum. Buranın İsveç köftesini asla yemeden gitmem. Şimdi arkadaşlar iki tane İsveç tabağı aldık. Bir de kardeşim için e, tavuk kanadı aldık. Ay, bayılıyorum bunlara ya. Gerçekten çok güzel tadı. Şimdi yiyeceğim.
Şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar ve gezmeye devam. Aşağı kata iniyoruz. Aşağı katta da daha çok böyle e, mutfak gereçleri var. Burada en son model, en yeni şeyleri de bulabiliyorum. Özellikle baksanıza şunlar süzgeç ama yer kaplamıyor. Bir şey daha gördüm. Salata kabıymış, süzgeçliymiş. Yani ne kadar pratik ve mantıklı değil mi? Şimdi bir saattir dolaşıyoruz ve gerçekten çok yoruldum. Çok güzel şeyler var buraya, bayılıyorum. Şu an banyo bölümündeyiz. Mutfak bölümünü geçtik. Mutfak için çok farklı eşyalar vardı. Hiç görmediğim tarzda. Bir tane de şöyle bir telefon tutucu alayım dedim. Çünkü e, telefon tutucuya gerçekten ihtiyacım var benim bence. Hmm, böyle çok güzel. Bunun fiyatı çok uygun. otuz beş T L'ymiş bu arada. Gayet uygun bence yani. Işıl ışıl bir bölüme geldik. Burada lambalar var. Şimdi en sevdiğim bölüme geldik. Şimdi en sevdiğim bölüme geldim. Mumlar, çiçekler. Ya çok güzel kokuyor. Kokulu mumlar benim favorim. Çok seviyorum ya. Böyle bir sürü koku oluyor. Mesela şu ne neymiş? Çok güzel. Hepsi çok farklı. Ay, bu çok kötü kokuyor. <laughs> Odun kokuyor resmen. Yanmış odun. Onu beğenmedim hiç. Burada da bir sürü yapay bitki ve çiçek var. Yepyeni şeyler gelmiş. Daha önce bunlardan yoktu. Çok tatlı. Çok güzeller. Yapaylar ama gerçek gibiler. Bitkilerden sonra da çıkışa doğru gidiyoruz. Masalara geldik. Burada bayağı sıra var. Sırayı bekleyip alacağız. Ikea'dan çıktık. Aşırı yoruldum. Gerçekten adım atacak artık halim yok. Ama burada hot dog yemem lazım. İki tane dondurma aldım. Bir kardeşime bir de bana. Bir de hot dog aldım kendime. Arkadaşlar artık Ikea'dan çıktık ee, ve size de veda etmek istiyorum. Kanalıma abone olup e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.